Yeter! Gidebilirsiniz. Yardım et. Buna mecburduk vallahi. <clears throat> Yoksa omurgamı yumrukluyor berbatlar. Neyse. <clears throat> Bomba hazır mı? Evet, güzel. Bana bak, yanlış anlama sakın. Önlem amaçlı, tamam mı? Bu kadar önemli bir gecede problem çıksın istemem. Peki. Sen ne yapıyorsun şimdi, eve mi gidiyorsun? Paran falan var mı? İstersen bir kaşık vereyim sana, minibüse para vermezsin, koşarsın. Peki.
Bilal, hadi tuvalete mi düştün?
Ya e, tuvalet acık serinmiş, e, durayım dedim.
Ha? Ana!
Ah, Ekber, ayol ne olmuş bu çocuğa böyle?
Biz de evde yoğuz ya, evin her tarafını gerdekledi herhalde.
Gelin kız yaşıyordur inşallah. Tohumdur. Uyan oğlum. Tohumdur. Hadi kalk. Ha, kalk.
Anam, anam, anam.
Anam.
Ay her yanım, her yanım ağrıyor. Ah her yanım. Ah.
Adevi tutulmuş her yanı. Bu kızı. Ne yaptın lan tohumluk? Ha? Görmemiş gibi şu haline bak. <laughs> Şş, şş. Torun geliyor mu? Ha? Torun geliyor mu değil mi? Ha? Biletini onayladınız mı? Ha?
Ya şimdi dün gece çok acayip bir şey oldu ya.
Aa, anlatsana şunu. Nasıl oldu, nasıl oldu, nasıl oldu?
O iş olmadı.
Aa, nasıl olmadı oğlum?
Ya şimdi ben dün gece biraz şanlı geçsin diye böyle bir destek kuvvet alayım dedim. O destek kuvvet de bende böyle bir uçak motoru etkisi yarattı. Ben de koşmaya başladım. Birinci köprüyü geçtim. Oradan o Ataşehir kavşağından, ışıklardan ikinci köprüden geri döndüm. Akıcıydı, ikisi de akıcıydı. <laughs> Ama ben akıcı olamadım o diğer konuda ya.
Bilal, dün gece neden koşuya çıktın?
Ya.
Gelmedin de polis, hastane her yeri aradım.
Ya.
Günaydın kaynanne, günaydın kayınbaba.
Günah.
Ekber, hadi siz dükkana gidin de biz de gelin kızımla bir güzel şöyle evi temizlemeye girişelim.
Biz mi?
Evet.
Temizlikçi çağırsak ya.
Ya tamam çağırırız çağırırız ya çağırırız. E hadi gel beni bir temizleyelim o zaman bir kabadan.
Bilal.
Ne ya? Bunun için de temizlikçi çağıracak değiliz herhalde ya. <laughs> Hadi gel gidelim. Hadi hadi. Ah, oh. Hadi buraya. Ah.
Ben bu kızı kısa zamanda yola getiririm evelallah.
Of lala. Oğlum bu oruç iyi de yani açlık çok kötü ya la.
Bilal!
Ne var? Kupa üç.
Cevahir Celal abinin fırını devralmış. Biz öyle duyduk.
Aa. Ne zaman ya? Ya ne ara ya? Biz daha dün eş zamanlı olarak dünya evine girdik. Bu çürük, bu enerjiyi, bu fırsatı ne zaman buldu anlamadım.
Kuddusi Baba bağlama çekmiş. Biz öyle duyduk.
Aa, bu arada seni dün gece gayri resmi Avrasya Maratonu'nda görmüşler. Biz öyle duyduk vallahi.
Ya tamam, tamam, tamam lan, tamam. Allah Allah. Öyle her şeyi de duymayın. Üç sehemsiniz işte. Gidin duymayan maymuna girin. Allah Allah. Yürü Lala.
Oğlum bana bak. Allah'ım. Bu sefalet var ya, benim mensubu olduğum sülaleye kötü göstermek istiyor oğlum. Tabii. Bak bu Bilal çok insan güzeli fakat hazır yiyicinin teki demek istiyor. Yürü fazla ileri gitmeden bunlar ekmekleriyle oynayalım. Fırınmış.
Tabii.
Ekmek istiyorum.
Gel ablacığım al sana ekmek.
Başka yok mu?
Başka olmaz mı? Var işte bak yeni trend Avrupa standartlarına uygun.
Kalsın.
Tamam, tamam. Yarın sabah bekliyoruz. Tamam ustacığım. Öptüm. Hop. Cevahir, yarın sabah ustamız geliyor.
Yuhuu! Usta yarın geliyordu. Bugün iftarda ne yapacağız ya? Ha? Millete ne vereceğiz? Şu yaptığınız ekmeklere bak. Gören de sahilden taş topladık sanır. Tövbe bismillah. Şunlara bak ya.
Tövbe yarabbi ya.
Well, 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 well.
Cevahir, akraban geldi. Ya hani çocukken söylerdik ya mahalleden mesela inek geçti. Ha, akraban geldi diye şakasına söylerdik ya. Oradan şimdi hey gidin mizah ya. Şuraya bak. Şen bacanaklar. Tiplere bak.
Bu ne lan atik? He? İş kurarak bana nispet mi yapıyorsunuz oğlum? Bu ne şaklabanlık ya?
Sesin uzaktan hoş geliyor koyu kabal. Uzaklaş yoksa ağzını fırın küreğinin tersiyle eklerim. Kürek lala ile ikinizi de alır ha. Hatta bir kişi daha alır.
Boşa kürek çektin sefalet. Bu tekneyi çekmez bu kürek. Hadi lan! Geri git! Gördüğün gibi Lala tek başlarına becerememiş sıvamışlar onu. Ve duyduğum gibi yarın da yeni usta geliyormuş. Aklımda var ya, süper kulade şeyler var. Şimdi seninle de paylaşacağım. Beni can kulağıyla dinle. Hangisi can kulağın? Şimdi yapmamız gereken en önemli şey bu dükkanın bir takım işleri.
Neşe? Nedir o elindeki eldivenler öyle ya? Duvarcı ustası gibi.
Akşama kadar temizlik yaptım. Sen neredeydin akşama kadar?
Ee, ben de şirketteydim canım. Yani e, dükkandaydım.
Ne dükkanı lan? Aç tohumu. He? Sen benden çocuk yapacağım diye izin almadın mı?
Oha! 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 Ee, evet aldım ama e, unuttum, oruçluymuşum yani. Anneciğim, lütfen bir daha Neşe'ye ev işi yaptırtma.
Aa, niye oğlum?
Çünkü o bir prenses.
Evladım, prenses evine bakarsa prenses olur. Ay yoksa kokar ayol.
Tamam, tamam Bilal, önemli değil, ben yaparım. Bu akşam Nilüfer'lere gidelim mi?
Biz gider görüşürüz güzel kızım. Siz burada durun ve yeni ela gözler sürün piyasaya. Ama dikkat edin, oğlan olsun.
Baba keşke sen dikkat etmeseydin.
Hadi afiyet olsun.
Sıradaki çocuk ikimiz için gelsin mi?
Ne çocuğu? Çocuk mu geldi?
Yok canım, gelmedi. Yola bile çıkmadı daha.
Ha. Bilal, ben çocuk düşünmüyorum bu sıralar.
Nasıl düşünmüyorsun ya? Ne diyorsun sen ya? Ya ebeveynlerin yirmi dört saat düşünüyorlar. Yapma kurban olayım. Üstünde büyük baskı var. Yapalım bitsin.
Olmaz Bilal. Sen de benim üzerimde baskı yapma. Yoksa üzerime hiçbir zaman rahat bir şeyler giymem. Daha yeni evlendik ve ben önümü görmeden hiç çocuk falan yapamam.
Ya yapma be hayatım, ne olursun ya. Azıcık yapalım.
Nasıl azıcık? Dondurma mı bu? Külah mıyım ben? Kararım net. Zamanı gelince olur.
Net olunca çok güzel oluyorsun. Bana bak Lala. Bu fırıncı ustası her an gelebilir oğlum. Öyle ağzını yüzünü sağa sola ayırma. Olaya fokuslan. Beyaz giyinmiş birini arıyoruz, tamam mı?
Kardeşim. Şş, birader bir dakika bakar mısın? Sen fırıncı ustası mısın?
Yo, değilim.
Bir dakika ya. O zaman sen niye böyle beyaz beyaz giyindin bu kadar? Ya bak seni ölü zannedip gömerler, manyak mısın sen?
Yo. Umre'ye gidiyorum. Kafileyi kaybettim, onu arıyorum.
Anladım, tamam, anladım hacı. Tamam, tamam hacı, geç, geç. Sabahla görünce çok beyaz geldin pa. Neyse Lala devam. Şş, bir dakika, bir dakika birader, bir dakika.
Ne oluyor ya?
Sen fırıncı ustası mısın?
Hayır berberim, istiyorsan tıraş edeyim.
Yok istemez, hadi yallah yürü. Hadi dükkanına, hadi kardeşim yürü.
Allah Allah.
Ya of Lala, vallahi bıktım usandım kardeşim. Sabahtan kelli buradayım. Ya, ya hala gelip geçmedi şu fırıncı ustası ya. Gördüğüm her beyazlıya donunuz gözüküyor demekten bıktım usandım kardeşim. Aha bir beyazlı daha geliyor, dur bakayım. Hop dur bakalım yolcu. Dur bakalım, gel bakalım gel.
Ne oluyor ya?
Öyle bilmeden gelip bastığın bu toprak.
Alo?
Alo? Evet. Evet usta. Alo.
Bir dakika bir saniye.
Ustacığım. A, alo. Açtım ama herhalde haberi yok. Alo. A, alo. İnşallah fırın açınca haberi olur. Alo. Ust. Aa. Kapattı.
Tamam usta bu.
Ya versenize şu telefonumu kardeşim. Hırsız mısınız? Nesiniz?
Hayır efendim, bilakis işverenim ben. Şimdi bak balım. Senin bu gideceğin fırın bildiğin fırınlardan değil. Tamam mı? Sandığından çok daha beyaz. Anladın mı? Biz polisiz.
Polis mi? Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Beni aradılar, buldular. Çalışır mısın dediler. Ben de tamam dedim.
İşte öyle tamam dediysen bu işin içindesin demektir. Yok öyle. Komiser Lala, arkadaşı arkadan kelepçeleyin, haklarını okuyun. Ekmeklerle önüne böyle polis yazın, kameraya çekin.
Ah, abi vallahi ben bir şey yapmadım. Mübarek gün yemin ederim. Tanımıyorum bile ben bu adamları.
Peki, peki. Bir dakika. Komiser Lala bırakabilirsin. Arkadaşımız böyle mübarek bir günde yemin ettiğine göre mutlaka doğruyu söylüyorsundur ya. Peki ustacığım evine gidebilirsin ama bana bak. Eğer ki bu durumu arkadaşına geyik olsun diye bile anlatırsan beni arkanda kahkaha atarken ve seni kelepçelerken bulursun. Tamam mı? Şimdi var git evine. Hadi bakalım. Hadi al telefonunu.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi bak.
Sağ ol.
Hadi bak.
Çağla, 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 çağla. Ne oluyor burada ya? Kadın mağazasında ucuzluk var gibi böyle. Oha, oha!
Maganda mısın lan sen başımıza? Bizim aileden kız almak risk almaktır, haberin yok mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen neden bahsediyorsun ya? Yaldızlı baldız.
O annen var ya, ablamı köle gibi çalıştırıyor.
Aa.
Ablam biraz saftır ama yüz seksen I Q'su var. Bıraksam bir ülkenin muhasebesini tutar. Ama iyilikle kötülüğün hesabını tutamaz. Onu da ben tutarım, çok pis hesap sorarım, hesap çıkarırım, tamam mı?
Ya tamam dur ya bir dur bir ya. Bana bak sarı. Bana bak. Ben öyle küçük prensesime elini soğuk sudan sıcak suya soktururum. Ezdirmem, dizdirmem, tamam mı? Bir daha da bana ne yapacağımı söylemeye kalkışma. Ben gerekeni yaparım. Bana da böyle sokak ortasında çemkirme. Hadi bakalım yürü.
Ya kimsin lan sen? Ha?
Allah Allah ya dur.
Sen kimsin ya?
Bu pideyi vuran maman olmuyor arkadaş.
Ya sen kimsin ya? Var ya gözlük müsün, nesin, nesin?
Ya bak o Lala, ben de Bilal.
Kimsin lan sen? Ya sen kimsin ya?
Çek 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 çek. Çek. Çek abi sen çek. Bırakma kendini, bırakma bırakma. Teslim olmak yok.
Oo!
Allah.
Ne oluyor burada ne?
Anlatsın sana bacanağın.
Ne oluyor lan?
Ya oğlum bana bak. Şu karına söyle benim evime demokrasi getirmeye falan kalkışmasın ya. Allah Allah. Bana sokağın ortasında çemkirdi. Ya bana yani güzeller güzeli Bilal'e burada çemkirdi.
Seni görüp de çemkirmemek mümkün mü Argıncık? Bir daha benim karımla polemiğe girersen ben de senin karınla girerim ha.
Sen kime giriyorsun lan?
Aa bunun ağzını... Seni var ya bunu ağzını...
Tamam. Tamam.
Ne lan?
Hafizler nine bayıldı.
Ne?
Aman.
Babaanne! Şşt, açılın, ben torunuyum. Oğlum titrek ne yapıyorsun lan? Tokatla bari kadını, kürekle lan.
Lan şu arabayı getir bakayım oğlum.
Hacı hacı bir dakika bir dakika. Fırıncı küreğini araca koyak, manidar olur bak. Allah Allah, kıracağım şimdi küreğini ben. Ama kullanışlıymış şu fırıncı küreği. Kaldırın hadi çabuk arabaya.
Ha, hadi geç. Ha, hadi kaldır bakayım.
Çabuk bir de. Yavaş yavaş yavaş.
Dur ben de ben de aldım.
Yavaş.
Hadi bakayım sar. Allah'ım. Bana bak. Eğer ki bir daha benim küçük prensesimi temizlik işlerinde kullanacak olursanız size torun yapmam. İnanılır gibi değil ya. Anladın mı?
Daha yapmadı mı tohumluk? Ben herkese yaptın diye hava basıyorum. Elde var üzün. Oh!
Şimdi bakalım.
Ya. Ya çok ya. Ya baba sen benim niye özelimi ulu orta ifşa ediyorsun ya? Ya ben ne zaman isterse canım o zaman çoğalırım ya. Anne, kurban olayım sen de ağır ev işlerinde şu kızı kullanma. Yahu kız dünya güzeli, siz kıza amele muamelesi yapıyorsunuz.
Bana ne ya? Ben de bir zamanlar dünya güzeliydim. Senin peşinde böyle koştura koştura pörsüdüm. Ya şu gelini kullanma hakkım yok mu benim hiç?
Eğer ki illa da kullanmak istiyorsan babamın evlilik dışı ilişkisinden olan çocuğunu kullanabilirsin. Anlatabildim mi?
Ya.
Ya bebişim, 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 bebişim. Hadi güzelim gel bırak şu sofrayı. Hadi dışarı çıkalım.
E, iftar açılacaktı.
Ya sahura kadar açığa alıyorum ben seni. Hadi, hadi, hadi hazırlan çıkalım. Hadi, hadi Allah kabul etsin. Şimdi benim kağıdıma pişti vuranın benden güzel evladı olsun. At bakalım Polatlı. Oğlum.
Benim evladım senden daha güzel lan. Şimdi seni ben ibrikte damıtmaz mıyım lan ha? Şimdi ben seni ellerimle büyütmez miyim? Solar iken diriltmez miyim lan ha?
Sendeki bu kürek kadar bende yürek var oğlum.
Alırım içinden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor gene? İkiniz de ayrı kızlar aldınız, bacanak bile oldunuz. Hala neyi paylaşamıyorsunuz her daim?
Devir abi bu koyuk şeytanın bacağı. Bırak kırayım şunu. Yeryüzü bayram etsin. Dini bayram sayısı üçe çıksın.
Tamam, tamam, bir dakika, tamam.
Devir abi, fırın açtım. Tuttuğum ustaya yalan söylemiş. Ya kaç gündür ekmek yapacağız diye debeleniyoruz ya.
İş bilenin kılıç kuşananın oğlum. İşte sen ancak böyle kürek kuşanmayı bilirsin. Yetersiz damat.
Bak gebertirim seni.
Bir dakika,
Gel lan buraya.